Ve sembolik de olsa bu çalışma üzerinden tüm Türkiye'de bu çalışmaların yaygınlaşmasını arzu ettiğimizi göstermek istiyoruz. Bu vesileyle ben Yıldız Holding'e gayretlerinden, çabalarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Bu bir sosyal sorumluluk projesi gibi görülse de ekonomik anlamda da ilgili şirketlere ciddi katkı sağlama potansiyeli olan, bu yönde örneklik teşkil eden bir çalışma. Değerli arkadaşlar, tarım konusu maalesef biz meslek insanları tarafından ve bu konuya hassasiyetle bakan çevreler açısından stratejikliği bilinen bir konuydu. Ta ki pandemi ve devamında da Rusya-Ukrayna savaşı gündeme geldiğinde hepimiz bir anda evet teknoloji önemli, evet cebimizde paramızın olması önemli ama bunlar yeterli değil. Asıl olan ihtiyacımız ve de stratejik olarak vazgeçilmezimiz olan tarım ve buna dayalı olan gıda konusu ülke gündemine ve dünya gündemine oturdu. Artık ulusal olmaktan çıktı, küresel bir başlık, global bir başlık haline geldi. Elbette biz bundan meslek insanları olarak mutluyuz. Yani yeniden popüler olduk anlamında ifade etmiyorum bunu. Toplumun bu konuya olan duyarlılığının artacağı düşüncesiyle biz mutluyuz. Bu yönü itibariyle tarımın vazgeçilmezliği ve stratejikliğini burada gördük. Biz Tarım ve Orman Bakanlığı olarak bir de bizim orman ayağımız var. Orası da yeşil vatan diyoruz. Biliyorsunuz vatan tanımlamasıyla ilgili son yıllarda işte mavi vatan gibi önemli bir kavram Türkçemize ve gündemimize girmiş oldu. Yeşil vatan da bu ülkenin dörtte birine yakın kısmını oluşturan orman alanlarımız. Orası da bizim için son derece önemli ve bizim bakanlığımız 150 bin çalışanıyla Türkiye'nin 5. büyük bakanlığı. Hali hazırda 32 tane bizim bünyemizde birimlerimiz var. Genel müdürlük ve başkanlık düzeyinde. Bu yönü itibariyle de bakanlığımız da stratejik bir bakanlıktır demek yanlış olmaz.
İkinci kısmı itibariyle değerli arkadaşlar, kadının kendi kadim kültürümüzde apayrı bir yeri var. Kadın belki başka coğrafyalarda ve başka milletlerde daha sonra değer atfedilen toplumun önemli bir bölümünü bizde olduğu gibi diyelim %50'sini oluşturan insanlarımızın oluşturduğu bir küme olarak biz düşünmedik. Bizim kadim kültürümüzde kadın, anne çok ayrı bir yere sahiptir. Asla kadın erkek eşitliğinden söz etmenin doğru olmadığını ama gerek kadına gerekse de erkeğe bir fırsat eşitliği noktasında bu imkanların sunulması gerektiğini, bu fırsat eşitliğinin sağlanması gerektiğini hep vurgulaya geldik. Hükümet olarak da Sayın Cumhurbaşkanımızın da her vesileyle dile getirdiği gibi biz kadını çok ayrı bir yere koyan, bunun bir kısmı kendi inançlarımızdan, bir kısmı da kültürümüzden gelmektedir. Bacıyani Rum adı altındaki dünyanın en eski kadın teşkilatlarından birisi Anadolu Selçukluları tarafından bu coğrafyada neşü nema bulmuştur. Biz başkalarını elbette iyi yönlerini alalım ama kendi değerlerimize de dönüp bakalım. Mutlaka buralardan istifade etmenin yollarını da araştıralım. Kadın bu manada da bizim için çok ayrı bir ehemmiyeti, ayrı bir yeri var. Cennet anaların ayakları altındadır denilirken marifetin kadında olduğu, annede olduğu vurgusu da bunun güzel bir örneğidir, tezahürüdür. Değerli arkadaşlar, tabii tarımdan bahsettim, kadından bahsettim. Bir de bizim ihmal ettiğimiz, ülke olarak o ta başından bir yanlış içerisinde bulunduğumuz hadise de sadece modernleşeceğiz, işte şehirlere gelip yerleşeceğiz, hayat şehirlerdedir diyerek o günkü bir takım altyapı ve üst yapı eksikliklerini de kendimize gerekçe yaparak maalesef kırsalı terk ettik. Tabii kırsalı terk ettiğimizde bu kırsaldaki üretimi de ihmal etmiş olduk. Artık köylerimiz, biz bunları daha sıklıkla görüyoruz. Gerçekten içimiz parçalanıyor.
Gittiğimiz köylerde oradaki uzun yıllar hizmet vermiş okulların sadece tabelalarının kaldığını, kırıldığını, döküldüğünü, etrafının bir mezbelelik haline geldiğini gördüğümüzde içimiz parçalanıyor. Ama biz bakanlık olarak yeniden kırsalın ayağa kaldırılmasının ve kırsalda üretimin canlandırılmasının ve üretimin artırılmasının yegane yolunun kırsal kalkınmadan geçtiğini, bunu da kendine bir vizyon olarak ortaya koymuş durumdayız. Tabii ki kadını tutamadığınız zaman kırsalda aileyi tutamıyorsunuz. Aileyi tutamadığınızda da o özlemiş olduğunuz, arzuladığınız üretim hedefinizi gerçekleştiremiyorsunuz. Bundan dolayı da kırsal kalkınmaya da çok büyük önem veriyoruz. Ben tabii bir konuşma metnimiz vardı ama o konuşma metninden ziyade bu konuda bu fırsatı da değerlendirmek, değerli basın mensuplarımız ve siz kıymetli hazirun aracılığıyla bunları paylaşmak istedim. Biz bu kırsala dönüşü yeniden ülkenin kalkınmasının ama her anlamda kalkınmasının tam merkezine koymamız gerekir. Kırsaldan kente göç ettik, kentlerin çevresinde varoşlar oluşturduk. Gecekondular oluşturduk. Kırsalın kendi kültürünü kırsalda bıraktık. Kentin kültürüyle de bir yüzleşemedik. Onlarla hemhal olamadık ve dolayısıyla bir çatışmacı ortamda kendimizi bulduk. Çocuklarımızı, ailelerimizi ve çevremizi ayakta tutmakta zorlandık. Bugün yaşadığımız pek çok sorunun, buna ister ekonomik perspektiften bakalım, ister sosyal perspektiften, istersek psikolojik perspektiften bakalım. Bunların temeli karıştırıldığında mutlak surette bu kırsaldan kente göçün getirdiği yozlaşma ve erozyonu görürüz. O nedenle diyoruz ki tekrar kırsala dönelim, tekrar buralarda yerimizi yurdumuzu alalım. Kendi kendini seçen köy muhtarlarından artık muhtarlar da kurtulsun. İmamıyla, öğretmeniyle, muhtarıyla köydeki o tüzel kişilik yeniden ihdas edilmiş olsun. Biz bunu çok değerli, çok gerekli ve çok anlamlı buluyoruz. Çünkü tekrar söylüyorum, bu bizim için hayati öneme haiz bir konu. Diğer taraftan arkadaşlar, Biz bakanlık olarak özellikle kadınlarımızı desteklemek adına, ki bu proje onlardan bir tanesidir. Bu projenin destekçisi olmaktan dolayı da bakanlık olarak son derece mutluyuz. Yıldız Holding gibi bu ülkenin sanayisinde ve özellikle de gıda sektöründe, gıda sanayinde öncülük etmiş bir kurumsal yapımızın bünyesinde bu çalışmanın başlamış olmasını ve devamında da bunun geliştirilecek olmasını çok mutlu bir şekilde takip ediyoruz, destek veriyoruz. Bu tür çalışmaların artmasını da istiyoruz. Tabii biz bakanlık olarak bu kadını destekliyoruz derken, yani bunu sözde bırakmamak adına da bu proje belki müşahhas olan örneklerinden birisidir ama biz şayet bir projede kadın varsa buna ek puanlar veriyoruz değerli arkadaşlar. Gençlerimiz için de aynısını yapıyoruz. Bu gençlerimizin de yine kırsala dönüşü için onlara da ek puanlar veriyoruz. Bu bir kooperatifleşmeyi beraberinde getirdiği gibi bir teknoloji kullanımını yaygınlaştırma şeklinde de kendini gösterebiliyor. Dolayısıyla biz kadınlarımıza bu pozitif ayrımcılığımızı, yani buradaki ayrımcılıktan kastımız kadınlarımızın bu fırsat eşitliği noktasındaki eksik ve noksanlarını telafi ederken onlardaki girişimcilik ruhunun gelişmesini, müteşebbis olmalarını ve tarlada, bağda, bahçede, ahırda, ağılda, kümeste bütün tarımsal üretim alanlarında faaliyet göstermeleri için bu desteklerimizi inşallah sürdüreceğiz. Tabii burada belki bir iki hususun daha altını çizmek gerekir. Değerli arkadaşlar, kadını destekliyoruz. Bu tek başına yeterli değil. Bunun devamının olabilmesi bu projede olduğu gibi burada gündeme getirildi. Sözleşmeli üretim. Türkiye'de sözleşmeli üretimin en yaygın bilinen şekli şeker pancarı üretimindedir. Şimdi bakanlık olarak göreve geldiğim günden itibaren daha önce taslak olarak duran çalışmayı yeniden gözden geçirip inşallah kısa sürede ülkemizin gerek bitkisel üretim gerekse de hayvansal üretim faaliyetlerinde sözleşmeli üretimi bir mevzuata kavuşturacağız. Bu bizim tarım kanunumuzun 13. maddesinde aslında orada da atıfta bulunulan bir husus. Bu sözleşmeli üretim sayesinde burada ne olacak onu da söyleyeyim.
Genellikle ki şeker pancarı üretimindeki sözleşmeli üretim uygulaması şu ana kadarki en başarılı uygulama. Ama biz onu biraz daha ileriye taşımak istiyoruz. Biraz daha ileriye götürmek istiyoruz. Burada da tarafların hukuklarını hem üretici tarafının hem de bu üreticinin ürettiklerine talip olan taraf, bu sanayici olabilir, bu tüccar olabilir, bu başka bir kişi, kurum veya kuruluş olabilir. Önemli değil. Burada tarafların hukuklarını, herhangi bir zarar görmemelerini biz hukuk devletinin gereği olarak sağlamakla mükellefiz. Artı burada bir takım destekleri bu tür sözleşmeli üretimi yapanlara bir miktar daha yüksek tutup bu sözleşmeyi, sözleşmeli üretimi cazip hale getirme arzusundayız. Tekrar ifade ediyorum, bu bizim için olmazsa olmaz bir kuraldır. Peki sözleşmeli üretimden taraflar mutlu olacak, biz millet olarak mutlu olmayacak mıyız? Elbette mutlu olacağız. Çünkü değerli arkadaşlar, bizim tarım topraklarımız bizim üretimimizin çok çok fazlasını karşılayabilecek kadar büyük değil. Yani biz bir Güney Amerika ülkesi değiliz. Biz kendi ürettikleriyle kendi nüfusunu ancak ihtiyaçlarını karşılayabilecek bitkisel üretim, hayvansal üretim potansiyeline sahip bir ülkeyiz. Elbette Ar-Ge faaliyetlerimiz devam ediyor. Bu Ar-Ge faaliyetlerimizin sonucunda daha verimli, daha nitelikli, daha kaliteli üretim için bu çalışmalar elbette kendi hayatımıza adapte edilecek. Ama tekrar söylüyorum, her yıl yaklaşık 1 milyon nüfusu artan bir ülkeyiz. Biz 2002'de milletvekili olduğumda 2002'de bizim ülke olarak nüfusumuz 65 milyondu. Bugün nüfusumuz 85 milyon. 20 yılda 20 milyon nüfusumuz 15-20 milyon artmış durumda. Peki 2002'de o gün için 3500 dolar kişi başı milli gelirimiz vardı. 12 bin doların üzerine de çıktık ama 10 bin dolarlar mertebesindeyiz. Tabii ki refah seviyemiz yükselince sofrada bulundurduğumuz çeşitler de arttı. Bunları da dikkate aldığımızda onu da üreten yine bu ülke. Bu da yetmez. 2002'de 15 milyon bu ülkeyi ziyaret eden turistlerimiz vardı. Pandemi öncesinde bu 52 milyona kadar çıktı. Eğer pandemi ve devamında bu savaş olmamış olsaydı belki 60-70 milyonları konuşacaktık. Şimdi bu hızla devam ettiğimizde biz sadece bugünümüzü değil, geleceğimizi de planlamak zorundayız. Ve bu çerçevede de 2050 bir hedef olarak alındığında nüfusumuzun 105 milyon olacağı öngörülmekte. Turizmdeki bu gelişme ve genişleme Asgariden nüfusa birebir deniliyor. Uzmanlar, ilgililer o şekilde ifade ediyor. Bir 105 milyonlukta bir turistin ülkemizi ziyaret edeceğini düşündüğümüzde 210 milyonluk bir kitle. Bu küresel ısınmadır, ekonomik çalkantılardır. Bundan dolayı bu göç dediğimiz hadise ki şu anda bizde malumunuz 5 milyon da bize sığınmış olan geçici statüdeki sığınmacılar var. Bunları da koyun. Bunlar da yetmez. 2002'de 3-3,5 milyar dolarlık bir ihracatı olan ülke iken tarım anlamında gıda sektöründe bugün değerli arkadaşlar 25-27,5 milyar dolarlar mertebesine geldik. Dolayısıyla bu ihracatın da bu ülkenin üreticisi tarafından yapıldığını unutmamamız gerekir. Bunu ne için anlattım ben size? Hani bu ülkede bir şey üretilmiyor veya bu ülke üretmiyor, her şeyi ithal ediyor yaygaralarının asılsız ve mesnetsiz olduğunu ifade etmek için söylüyorum. Evet, buğday ithal ediyoruz ama bu buğdayı ithal eden Ülker gibi bisküvi üretmek üzere veyahut da bulgur, un, makarna üretip bunu ihraç etmek için dahilide işleme adı altında dışarıdan ithal etmelerine izin verdiğimiz firmalarımızın yaptıkları ithalatlar. Peki kötüsü mü oluyor? Hayır. Bir rakam söyleyeceğim. 2021 yılında dahilide işleme adı altında ithal ettiğimize karşılık yaptığımız ihracatın fazlalığı nedeniyle 800 milyon dolarlık ilave bir katkı ülkemizde kaldı. Burada tüketilen elektrik, burada istihdam edilen insan, burada elde edilen kazançtan hazine ve maliyeye aktarılan vergiler, bunları daha saymıyorum. Dolayısıyla kıymetli arkadaşlarım, değerli hanımefendiler, beyefendiler, değerli basın mensupları, biz ülke olarak üretiyoruz. Ama daha fazlasını üretmemiz gerekiyor. Bu manada da sözleşmeli üretimi kendi üretim potansiyelimizi optimum düzeyde en verimli şekilde kullanabilmek için vazgeçilmez olduğunu ifade etmek istiyorum. Bir diğer kısa zamanda inşallah bunları sizlerle paylaşacağız. Şu anda mevzuat çalışmalarımız son aşamaya geldi. Değerli arkadaşlar, bir üretim faaliyetini üretici bizim ilgili teşkilatlarımıza bildirmek durumunda. Bakın arsanız var, arsanızın üzerine Vasfı ne olursa olsun bir bina inşa etmek istediğinizde 40 yerden izin alıyorsunuz. Ama aynı arsaya ağaç diktiniz, buğday ektiniz, arpa yulaf yetiştirdiniz. İsterseniz Tarım İl Müdürlüğü'ne, ilçe müdürlüklerimize sorma mecburiyetiniz yok. Şimdi birinin bir faaliyette bulunup bildirmediği, diğerinin de o üretim faaliyetinden haberdar olmadığı bir uygulamada siz neyi yöneteceksiniz? Dolayısıyla bunu da bir mevzuat açısından zorunluluk haline getiriyoruz. Arkadaş sen ne üreteceğini, ne kadar üreteceğini, nerede üreteceğini bana bildirmekle mükellefsin diyeceğiz. Üçüncü olarak da maalesef tabii veraset yoluyla mirasçılar arasındaki uyuşmazlık veya o başta söylediğim kırsaldan kente göç nedeniyle İstanbul ki bu göçün tam başkenti o manada, diyelim Sivas'tan, diyelim Kastamonu'dan, diyelim işte Rize'den kalkıp gelmiş buralara ama oralardaki kendi arsalarını, kendi ekim alanlarını bir yıl, 3 yıl ekmiş ekmemiş veya bugün boş ama bunların hepsinin birer milli servet olduğundan hareketle bu alanların da boş kalmasına izin vermeyeceğiz. Kullanım hakkıyla mülkiyet hakkını birbirinden ayıracağız. Ola ki belki bir mazereti nedeniyle bir yıl o tarla, o bağ, bahçe boş kalmış olabilir. Ama bunun ikinci, üçüncü yıldan itibaren boş kalmasına izin vermeyeceğiz. Ve bir raiç kira bedeli üzerinden o vatandaşlarımızı da mağdur etmeden onun yanı başında üretim faaliyetinde bulunduğu halde ölçeğe yetersiz olan vatandaşımıza da buyurun bu işletme, burayı da işletmenize katın. Nasıl olsa traktörünüz var, makine parkınız var. Burayı da siz ekin, biçin diyeceğiz. Bunun da biz çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Ve böylelikle de atıl olan alanlarımızın üretime kazandırılmasını sağlamış olacağız. Biraz belki uzattım ama bu kıymetli hazirun aracılığıyla bunları da iletmenin gerekli olduğunu düşündüm. Ben tekraren Yıldız Holding'e böyle bir uygulamayı, böyle bir projeyi başlattığı için teşekkür ediyorum. Bakanlık olarak bu tür projelerin her daim yanında olduğumuzu, destekçisi olduğumuzu, hele işin içerisinde kadın varsa, hele işin içerisinde tarım varsa, hele işin içerisinde kırsal kalkınma varsa, hülasa üretim varsa değerli arkadaşlar. Dünyada rank sıralama yapıldığında en üstte her zaman için vergi veren insan derler. Vergi vermek, asgariden kendimizi istihdam ediyor olmamız.